Herkese merhaba güzel insanlar. Umarım iyisinizdir. Huzur, dingin, güzel bir pazar gününden hepinize selam olsun. Kahveler hazır, pijamalar eşliğinde rahat bir sohbette sizinle Almanya'da yaşamı konuşmaya devam edeceğiz. Bugünkü videomuzun konusu ise yine önemli bir konu. Çünkü alanınız dışında Almanya'da çalışabilir misiniz sorusu. Önceki videoma bazı yorumlar geldi. Bununla ilgili e, açıklamalarım olacak. Umut tacirlerinin yaptığı saçma sapan e, rating peşinde koşup e, izleyici kitlesini artırmak ve para kazanma derdinde olmalarının e, yaratmış olduğu yanlış bilgilendirme ve zehirlenmeyi temizlemek istiyorum. Kendi gözlemlerim ve Ausländerbehörde'deki e, kişilerle görüşmelerim sonunda edindiğim bilgiler vasıtasıyla. Şimdi bazı notlar aldım. Onlara da gözüm kayacak tabii ki. Ee, onlara da bakacağız. Ama isterseniz videoyu durdurup güzel bir çay kahve alıp gelin beraber çayımızı kahvemizi içerken bu konulara değinelim. Şimdi arkadaşlar e, alanı dışında çalışabilmek konusu. Hmm, alanı derken ne yazık ki hani şu anda hani işte henüz hala yeni kan, Kasım ayında çıkacak denen kanun hala ne oldu kimsenin bildiği yok. Almanya'da bunu artık görüyoruz. Hani Mart ayında fırsat kart, Mart ayında fırsat kart çıkacak diye e, feryat figan edenler o kartın e, iki bin yirmi dört Ocak ayında hani efektif olarak e, yürürlüğe gireceğini e, söylemişlerdi. Onun gibi şu anda Kasım ayında çıkacak olan kanunu bekliyoruz yeni göçmenlikle ilgili. Ama ne durumda, ne bunu yabancılar dairesi biliyor, ne diğer kimse bilmiyor. Yani şu anda ne oldu, hala efektif bir hale aldı mı bilmiyor. Bu kanunla birlikte alanı dışında part-time mı çalışacak, full-time mı çalışacak, onun izin derecesi ne, nedir onu da bilmiyoruz. make it germany nokta com'da e, bununla ilgili bir, e, parametre, bir e, link var. O linki de açıklamalara paylaşacağım sizin için. Genel bakıldığında arkadaşlar alanı, alanı olarak gördüğü kısım ne yazık ki Almanya'nın senin mezuniyetin veya da e, mezuniyetin değilse bile o alanda yıllarca çalıştığını, yani bunu Ausländerbehörde, Yabancılar Dairesi karar verecek. Senin alanın, e, şimdi mesela işletme ise çok geniş bir alan, tamam mı? İşletmede satış, pazarlama, iş geliştirme, işte reklamcılık, bunların P R, Public Relations, halkla ilişkiler, Human Resources, insan kaynakları, bunun hepsini içine alabilir. Şimdi e, bu durumda yaptığınız işe dair ya güçlü bir sertifikanızın olması gerekiyor, ya güçlü ya da yıllarca bir iş yerinde bu alanda, bu pozisyonda çalıştığınızı belgeler bir referansınızın olması gerekiyor ki Ee, siz Ausländerbehörde, Yabancılar Dairesi'ne gittiğinizde ben bu alanda iş buldum, bu alanda da tecrübem var bakın diye ispat edebilmeniz gerekiyor. Yoksa ne yazık ki çok pratik zekalı insanlar değiller. Ee, direkt senin mezuniyetin ne diye gözü kayıyor, bakıyor. Kendimden örnek veriyorum. Turizm işletmeciliği mezunuyum. Turizm işletmeciliği, işletmecilik fakültesinin alt branşıdır. Bu demektir ki işletmecilik fakültesindeki bütün dersler, ekonomi, muhasebe, işletme, e, insan kaynakları, e, davranış bilimleri, bütün yani işletmecilik fakültesinin dersleri artı artık üçüncü sınıftan itibaren uzmanlık alanınız olacak olan turizme yönelik bazı dersler almanız. Ama ne yazık ki orada duran kişi bunu idrak edebilecek kapasitede mi bilmiyorum. Bol şans. Çünkü o kadar çok insandan o kadar çok e, olay duyuyoruz ki bakmadı, direkt red verdi, geçti. Anlamadı, red verdi, geçti. Şimdi şöyle bir durum da var. Bulduğunuz pozisyonun mezuniyetinizle ilişkilendirmede yetersiz kaldığı noktada e, Agentur für Arbeit'la iletişim kuruyorlar. Kişi diyor ki hani bu buna uyuyor mu diye Ausländerbehörde ile bir yazışma süreçleri geçiyor. Oradaki kişi araştırıyor. İşte oradaki kişinin de zeka seviyesine göre yani geçiyor. Başıma gelen olayı anlatıyorum. Tamam mı? Genelleme yapamam. Göçmenlik konusunda çok tecrübeye sahip değilim. Göçmenlik avukatı değilim. Ama başıma gelen olayları, diğer insanların olaylarını dinliyorum ve başıma gelen olaylara bakıyorum. Birebir Ausländerbehörde çalışanlarıyla, yabancılar dairesi çalışanlarıyla bir bir muhabbetim oldu. O da şöyle bir şeydi. Ee, bulunduğum şehirdeki Ausländerbehörde'deki artık güvenlikle sıkı dost olduk. Git gel, git gel sürekli sor. Şimdi güvenlik orada yabancılar dersi çalışanlarıyla görüşemediğiniz için herhalde onlar da aşağıdaki güvenlik şefine veya güvenlikteki bazı kişilere detaylı bilgi veriyorlar. Bu sebeple şey yapabiliyorlar. Hani soru yığınını engelleyebiliyorlar. Oradaki o güvenlikteki kişiyle samimiyet kurdum ve bir şekilde öğle aralarında beni onlarla bir şekilde buluşturdu. Çok şanslıydım. Çok, yoksa benim daha sıramın gelmesine belki dört ay var. Yani şöyle, ilk geldiğinizde altı aylık vizeniz oluyor. altı aylık vizeyle geliyorsun ama e, bulunduğun şehirdeki Ausländerbehörde belaysa, ki ben söylemiştim Stuttgart Ausländerbehörde iş yükünden istifa edenler de olmuş. En son söylediklerinde bana yüzde kırk ile çalışıyorduk. Koca yabancılar dairesi ve Stuttgart gibi Almanya'nın en büyük metropollerinden birinden bahsediyoruz yani.
Rezalet. Normal olan olay şu. Ben geldim. E, hani normalde ne beklersin? Hemen iki hafta, bu yeni taşındığım yerlerde öyle duyuyorum. Veya Almanya'nın daha köylerinde iki hafta sonra falan randevu alıyorsun. Stuttgart'ta arkadaşlar dört ay, beş ay sonraya randevu veriyor. Güvenlik diyor ki ancak ve ancak vize bitimine bir hafta kala gelirsen seni yukarıya direkt çıkartırım. Onun dışında beklemek zorundasın. Zaten ilk geldiğin zaman onların onların e-mail adresine pasaportunu, kontratını e, scan edip veya fotoğrafını çekip e-mail atıp kendilerinden bir randevu talebin olduğuna, oturum izni için bir randevu talep ettiğine dair e-mail atman gerekiyor kendilerine. Bunlar da sana dönüş yapacaklar. Yani Stuttgart imkansız. Yani o kadar rezil bir yer ki sorsan zaten herkes şikayetçi. dört ay, beş ay gelmiyor. Bu sebeple ben sürekli gidip güvenlikle görüşüyorum. Öyle bir sıkı dostluğumuz oldu sonra. Ee, şanslıydım. Bir öğle aralarında sana bir güzellik yapayım dedi. Öğle arasına çıkmış olan Yabancılar Dairesi personeliyle çok kısa beni görüştürdü. O çok kısa olan alanda çok şey öğrendim. Neyle? Direkt şunu dedim. Merhaba, ben turizm e, işletmeciliği mezunuyum. Burada bir otelde iş bularak geldim. İşimden hiç memnun değilim. E, işimi de değiştirmek istiyorum. E, değiştirebilir miyim? Başka bir alanda çalışabilir miyim? Kadın hemen hemen ilk söylediği şey şu oldu. Çalışamazsın, mezuniyetin neyse onda çalışırsın. Ama dedim bir saniye. Benim kurumsal firmalarda account manager, satış, pazarlama, iş geliştirme alanlarında tecrübem var. Ve bunları da ispat eder referanslarım var. O zaman çalışabilir miyim dedim. O zaman dedi, düşündü. Yanındaki diğer arkadaşlarına sordu. Dedi ki o zaman olabilir dedi. Ama sen yine de işinden istifa etmeden önce yeni kontratı da al, gel bir sor dedi. Yani garantiye almam açısından. Yani onlar da bilmiyorlar arkadaşlar. Yani bunu kim biliyor? Almanya'da artık kimse hiçbir şeyi bilmiyor ne yazık ki. Bunu köklü headhunterlardan, göçmenlik olayını ciddi anlamda takip eden herkes söylüyor. Ausländerbehörde'nin yabancılar arası ne yaptığını kendi de bilmiyor, bir Allah bilir yani. Neyle karşılaşacağım?
Aldığım cevap bu. Yani hani alanım kurumsalda satış, pazarlama, iş geliştirme, account management, account manager olarak çalışmışım. Bunları ispat edecek referans yazılarım var. Bazılarının S G K dökümü var. Bunları gösterebilirim. Ama buna rağmen emin değiller. Buna rağmen emin değiller. Ne yazık ki. Şu an hala bekliyoruz işte. Kasım'ın üçü, dördü, beşi oldu, altısı oldu, yedisi bilmem ne. Yok, hala bir haber yok arkadaşlar. Hani ileride bu değişirse sakın bu videoyu izleyip de sen yanlış bilgi veriyorsun demeyin. Lütfen videonun upload edildiği tarihle match edin, karşılaştırın, ona göre bana bir mesaj yazın. Ama şu ana kadar belirlenen hiçbir şey yok. Ortadayız hala, bilmiyoruz. Dolayısıyla ben de yeniden otelcilik işlerine bakmak zorunda kalıyorum. Çünkü artık vizemin sonuna doğru geliyorum ve bu işi uzatmam gerekiyor. Şimdi e, önceki videoma gelen e, bir yorum vardı, hani soru vardı. Orada bir şekilde cevap dedim ki hani verdiğiniz bilgi eksik bir kere, hani yani benim arkadaşım geldi otuz bir F ile e, ve alanı dışında geldi. Alanı dışında şu anda kimse gelemez. Ancak bin dokuz yüz altmışlar, elliler, altmışlar artık o ilk devasa göç, yıkılan Almanya'yı yeniden inşa etmek için gel kardeşim ne olursan ol yine gel, koşulsuz şartsız yeter ki gel diyen bir kanun çıkarsa, buradaki herhangi bir firma, Yabancılar Dairesi, Ausländerbehörde'den hiç fark etmez, sen işçi bul, ne olursa olsun getir, biz ona kesinlikle oturum izni, çalışma izni vereceğiz derse farklı. Böyle bir şeyi diyebilen bir sektör ben şu an bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Benim etrafım göçmenlikte çalışan insanlar da bilmiyor. Hani şu muhabbet oldu kendisiyle, tabii kendisi de yetersiz bilgi verdiğini kabul etti. Hani e, şimdi arkadaşlar bir konuyu hepimizin çok iyi araştırması, hepimizin bütün parametrelere sahip olup onu analiz edip o şekilde karşıya aktarmamız lazım ki gerçekten doğru olan cevabı bulalım, insanları doğru yönlendirebilelim. Hani kendisi de bunu kabul etti. Ee, teşekkür ediyorum. Hani kendi şeyini de gördüğü için. Bakın yani verdiği örnekte eğitimciyim, havaalanında valiz taşımada iş bulabilir miyim? Eğer ki yer hizmetleri, hangi şehrin yer hizmeti ise, havaalanı şirketi, ne? Yabancılar Dairesi, hiç sorun değil kardeşim. Sen işçini bul getir, ben paşa paşa sana vereceğim. Eğitimci de olsa, psikolog da olsa veririm, gelir burada çalışır sözünü verdiyse şirkete, şirket bu size kes, bu sözü size kesinlikle sağlıyorsa orada ben bir şey diyemem.
Bu normal standartın apayrı dışında bir şey. Böyle bir koşulsuz şartsız size okey ve veriyorsa bir şirket, onu bilemiyorum. Genel işleyiş kesinlikle böyle değil. Bakın bir de insanlar yanlış bilgi veriyorlar, eksik bilgi veriyorlar ve çarpıtıyorlar. Burada bir temizlik şirketinin sahibi diyor ki ben de psikologla çalışıyor. Dedim ki böyle bir şey olamaz. Hani psikolog asla bir temizlik elemanı olarak çalışamaz. Nasıl çalışıyor? Çalışıyor benimle. Nasıl çalışıyor dedim. Yani buradaki statüsü ne dedim? İşte eşiyle gelmiş, eşinden dolayı kalmış. Ya arkadaş yani tümden oyun, tümden game plan değişti, tümden oyun değişti, tümden atmosfer değişti. O buraya gelmiş, eşinin vizesinden dolayı oturum almış. Bu kadın istese e, bir perakende dükkanında da, yatak satış dükkanında da, kıyafet konfeksiyon dükkanında da çalışır. Çünkü oturumu var. Bunu psikologluğuyla bağdaştıramazsın. Bir psikolog otuz bir F vizesiyle buraya gelecek. İş e, kendi alanında bulamayıp temizlik şirketinde mümkün değil ya, mümkün değil. Ancak yabancılar dairesi e, koşulsuz şartsız senin firmana bir imtiyazın var. Senin getirdiğin her adamı koşulsuz şartsız alır, bakar, oturma izni veririm derse o başka. Yoksa tekrar ediyorum ve heceliyorum arkadaş. Gelemez. Gelemezsin. Anlatabiliyor muyum? Benim durumumdan biliyorum. Bu konuyla ilgili çok bu güvenlik ve Ausländerbehörde'deki yetkililerin bakış açısını biliyorum. Bana anlattıklarını biliyorum. Yani <clears throat> bir sürü umut taciri var. Ben bilmem ne. Ne olacak kardeşim? En fazla gelirsin iki tur atarız şu şehir meydanında. İkinci turda işin hazır. <laughs> Ya nerede işin hazır abi ya? Nerede Allah aşkına? Ben hani e, işte beşinci ayıma girdim falan. Ha şehirde tur da attım. İşte aradım. Starbucks'ta da konuştum. Mesela bununla ilgili size verdikleri ücretleri de paylaşmak istiyorum. Arkadaş şu anda Starbucks'ın verdiği ücret on iki yirmi brüt saatine. on iki euro yirmi sent brüt. Tamam mı? Yine Starbucks turizm işletmeciyle alakalı ama mesela Stuttgart'ta Stuttgart Welcome Center var. Ben oraya gittim, dedim ki mesela garsonluk yapabilir miyim dedim. Oradaki görevli kadın kafa basmadı. Ona göre diyor ki yani bu vasıfsız bir iş. Herkes gidip yapabilir, sen yapamazsın. Ben diyorum ki Food and Beverage, F and B, garsonluk, mutfakta çalışma, e, aynı zamanda otelcilik sektörünün bir branşıdır. Tescilli bir branşıdır, bir departmanıdır. Ben bu alanda çalışmalıyım diyorum. Göçmenlik tavsiyesi veren Stuttgart Welcome Center'daki görevli kadının kafa basmıyor. Diyor ki yok diyor, burada ancak vasıfsızlar garsonluk yapar diyor. Otelcilik sen dört yıllık bitirdiysen onu yapamazsın, başka iş bulacaksın. Ya diyorum ki otelcilik, housekeeping, Ee, ön büro yani lodging operations, satın alma, satış, event management, organizasyonlar, F and B, F and B en can alıcı noktalarından biridir. Çalışınca kadının kafa basmıyor. Şimdi sen bulduğun iş kontratıyla nasıl gidip bu zihniyetteki insanlardan vize alabileceksin, anlıyor musun? Ya o kadar riskli bir alan. O kadar gri bir alan. Ne siyah ne beyaz. Gri'nin tonu ne o da belli değil yani. Şimdi diyor ya iki tur atınca gelir bulursun. Arkadaş bak, Starbucks on iki yirmi veriyor saatine. Jack Wolfskin'de perakendeci, North Face gibi Jack Wolfskin kıyafet, konfeksiyon, ayakkabı, hani outdoor firması on iki elli veriyor saatine. Geliyoruz arkadaş. Ah, böyle Euroshop gibi hani bir dolar store, bir euro store'lara girdiğiniz zaman orada da yine minimal on iki yirmi mi on iki elli mi ne? Temizlik firmasında arkadaşlar temizlik branşı olduğu için saatine on üç euro vermek zorunda. on üçten aşağı veremiyor. Temizlikçi olarak çalışacaksınız. Ee, onun dışında oteller tabii fark ediyor. Otellerde bir e, ön büro çalışanı şu anda front desk agent, receptionist, resepsiyon. Şu anda işte Stuttgart'ta iki bin yüz ile başlıyor brüt. iki bin dört yüz iki bin beş yüze kadar çıkıyor. Tecrübeniz ve Almanca'daki kabiliyetinize göre bu yükselebilir. Ee, ama onu da böldüğün zaman on beş, on altı, on yedi eurolar çıkıyor brüt olarak e, saatlik. Yani e, şunu söyleyeyim, hani bu tarz basit işleri zaten bulursun. Hani o iki tur attığında bulursun. Ama bu bulduğun işte çalışabilmen için senin ya Almanya'ya artık e, iltica mı ettin, eşinden dolayı oturum mu aldın? Bir şekilde oturumunun olması gerekiyor, anlıyor musun? Sen e, yani konfeksiyoncuda, North Face'de, Jack Wolfskin'de, tamam mı? Bu yeni kanun çıkmaz iken şu halde çalışabilmen için muhtemelen ya senin tekstil alanında bir az iki yıllık bir şey bitirmeni ya da bu alanda uzun zamandır çalışıp o çalıştığını belgelemen gerekiyor. Ee, falan filan. Öyle iki tur attın da iş buldun, öyle bir dünya yok kardeşim. Benim Almanya doğumlu olan arkadaşım e, bile bana kendisi dedi. Kızcağız dokuz ay boyunca işsiz kalmış. Almanca sular seller gibi. Hani şu anda evet bir işi var ama zaten hani Stuttgart şöyle diyeyim, e, Mercedes, Porsche, Bosch, bütün Almanya'nın dev böyle makine e, sanayisinin bulunduğu yer. Zaten buralarda iş bulabilmen çok zor, çok zor. Yoksa şehirde iki tur attın, iş buldun, evet. Aşçı mı oldun, e, konfeksiyon tezgahtar mı oldun? Aşağı aldığım için değil. Ben de yaparım tezgahtarlığı. Beni çağırsa Jack Wolfskin'de gider yaparım. Hatta mini job olarak yapmayı da düşünüyorum.
Bir alanda. Ee, işte Starbucks mı çağırdı, ona mı gittin? Başka bir kitapçının kafesine mi gittin? Bu arada o başka bir butik kitapçı kafesinin de saatlik ücreti arkadaşlar on dört elli euro brüt. Hani buna mı gittin? Ama bulursun ama çalışabilir misin? Çalışabilmen senin alanınla alakalı, buradaki oturum durumunla alakalı. Eşin mühendistir, gelmiştir. Sen de e, oturum almışsındır, onunkine bağlı. Psikolog da olsan temizlikçide çalışırsın. İşte e, laborant da olsan e, havaalanında valizde taşırsın. Konfeksiyon dükkanında da çalışırsın. Olayları doğru analiz edip doğru insanlara verin. Kandırmayın, umut tacirliği yapmayın. Bunun vebali altında kalırsınız. Ben kimsenin hakkı bende kalsın istemiyorum. Ben olanı olduğu şekilde sizinle doğru düzgün bir şekilde paylaşıyorum arkadaşlar. Dürüst bir şekilde. Ah, yani dolayısıyla ne, ne kaldı başka? Hani mesela özellikle söylemek istediğim size. Dediğim gibi alanı için yani Al- Almanya artık bu yeni göçmenlik kanunu ile üç aşama dediler. Ee, Kasım'da, e, diğeri de Mart ve Haziran mı öyle bir şey olabilir. Bekliyoruz. Yani alanı dışında çalışabilir şeyi verdiği zaman benim alanım sat-, ne yazık ki satış, pazarlama, iş geliştirme, account management, ilişki yönetimi, birebir hizmet sektörü olduğu için çok yüksek Almanca istiyor. Ben bugün Johnson and Johnson'la konuştum. Ben sizin account manager'ınızım. Sizinle çalışmak istiyorum dedim. Ödül de almıştım orada. üç, üç kıtada satış birinciliğim vardı. Dediler ki sizinle çalışmayı çok isteriz ama Almancanızın C bir olması gerekiyor. Ya buradaki C bir de arkadaşlar hani he, aldım sertifika al sana C bir değil, en azından bir iş görüşmesinde, job interview'da akıcı bir şekilde anlayıp güzel cümlelerle kendinizi çok iyi bir şekilde ifade edebilmeniz gerekiyor. Bunu sağladığınız ve karşı tarafı ikna ettiğiniz anda, e, o pozisyonu alabilirsiniz. Her ne kadar Almanya çok gelişmiş bir ülke gibi görünse de ne yazık ki dil konusunda çok bağnaz, tutucu ve geri kafalılar. İnanın Türkiye'de daha fazla İngilizce konuşuluyordur. Yani bugün Allianz sigortayı falan aradığın zaman muhakkak, e, sağlık alanında bir, e, size İngilizce hizmet veriyorlardır. E, Turkcell'i aradığın zaman muhakkak İngilizce konuşabilen şeyleri vardır. Burada sağlık sigortam her ne kadar, e, İngilizce aplikasyonumuz var dese aplikasyon yarısı İngilizce yarısı Almanca. Saçma sapan. Ben T K'yı kullanıyorum. E, müşteri hizmetlerini aradığın zaman İngilizce bilen neredeyse yok. Seni tekrar geri aramaları gerekiyor falan.
Ya bu kadar gelişmiş bu ülkeye bu kadar e, zayıflık, bu kadar dil bilgisizlik, bu kadar rahatlıklarından kaynaklı cehalet yakışmıyor arkadaş ya. Yakışmıyor. Bununla ilgili başka bir video çekeceğim. Mini job dedim. Bir de mini job yapabiliyorsunuz ama bunun için de çalıştığınız yerden izin almanız gerekiyormuş. Ee, onu öğrendim. Onay verdikleri takdirde arkadaşlar haftada on saat, ayda kırk saat çalıştığınızda beş yüz yirmi euro sabit. Tabii ki mini job'u veren kişinin inisiyatifiyle gelişi biraz yükselti gösterebiliyor bu gelir. beş yüz yirmi net alıyorsunuz. Kemiksiz, brüt değil. Net beş yüz yirmi euro alıyorsunuz. Yani haftada kırk saat çalıştığınız bir işiniz var. Bir de rahat çalışabileceğinizi düşündüğünüz on saatlik bir iş bulduğunuzda bunu mini job adı altında yapabiliyorsunuz. on saatin üzerine çıkıp yirmi saatte başlayan işler part time olarak geçmekte. Evet, bu e, günün konusu alanım dışında çalışabilir miyim ile. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Ee, olabildiğince size tarafsızca, dürüst ve doğru analizlerle bilgiler vermeye çalıştım. Umarım sorularınızı cevaplayabilmiştir. Ee, yine dediğim gibi ben göçmenlik konusunda uzman bir insan değilim. Kendi başıma, arkadaşlarımın başına gelenleri, bu konuda tecrübeli iş takibi yapanların anlattığı olayları ve analizlerini size sunuyorum. Yani, e, çok spesifik bilgi sor, sor, sorduğunuz zaman inanın şu bilgi, şu videoda verdiğim bilgilerin dışında size bir bilgi veremeyeceğim açıkçası. Yani e, lütfen yanlış anlamayın. E, cevaplayamayacağım. E, o yüzden e, umarım bu videodaki bilgiler size doğru bir ışık tutmuştur. Yani bunu istiyorum. Hani saygısızlık anlamayın lütfen. Çünkü bilmediğim konuda kimseyi yanlış yönlendirmek de istemiyorum. Bakın otuz bir F vizesi nasıl alınırla ilgili bir video yaptım. O videoya gelen soruda benim arkadaşım başka konudan e, alanın dışında otuz bir F almış dedi. Öyle bir şey alamaz dedim. Bunları ispat etmediği sürece. Ondan sonra haklısınız, yanlış, eksik bilgi vermişim dedi. Yani o sadece bir vize alma videosuydu. O, o yüzden lütfen her konuyu doğru analiz edin arkadaşlar. Tekrar dinleyin, doğru değerlendirin. Ee, ben de sizlere doğru şekilde faydalı olabileyim. Kendinize iyi bakın. Size iyi pazarlar diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Umarım yeni e, çıkacak olan göçmenlik kanununda Almanya'da artık şu at gözlüğünü çıkartır ve yani dört yıl bir şey okumuşsun, at gözlüğü takıp sadece bunu görüyorsun. Kafayı bir de çevir şöyle de bak, bu adamın sekiz yıl kurumsal bir tecrübesi var ya. Ya bu kadar geri zekalı nasıl olursun ya? Yani Türkiye'de adam uluslararası işletmede bitirmiş ama alanını sevmiyor. Adam sekiz on yıl boyunca lojistik müdürü olarak çalışmış. Sen salak gibi kafayı çevirip ama senin bölümün uluslararası ilişkiler, sen bunda bir iş yapman gerekiyor diyorsun. Ya bu kadar büyük bir salaklık olamaz yani ya. Artık bunu yani biraz değişin. Değişin. İşte inşallah bu Kasım ayında bu değişimi bekliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi hafta sonları, iyi pazarlar diliyorum. Hoşça kalın.